Bölüm yüz yetmiş dokuz. Kahya hediyeniz dolu değilse güçlendirmecenizi kullanın. <clears throat> Size yardımı dokunur. Pam pam pam. Ama güzel yerlere vermedi. Çoğunlukla pervane ve bu şeker topu çok fazla işinize yarayabilir. Ben seviyorum kullanmasını ikisini. Hmm. Şimdi T N T ile birleştirmek bunu çok yanlış çünkü tek sefer patlayacağı için bunları açmayacak ama pervaneler olduğu için geçebiliyorsunuz bölümü. Ne kalmış? Domuzcuk kalmış. Domuzcuğu kırabileceğimiz bir şey yok. O yüzden kafasına bir tane tokmak.